İstedim. Ekin AKBAŞ, Tacirler Araştırma Yönetmeni, şu anda telefon hattımda, karşımda. Ekin Hanım, hoş geldiniz. Sizinle beraber ilk yayınımız. Teşekkür ederiz gerçekten bizimle beraber olduğunuz için.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Ekin Hanım, küresel piyasalardaki dalgalanmayı konuşuyoruz, tartışıyoruz. İşte 2016'da nasıl bir zorluk olacağını ölçmeye çalışıyoruz. Özellikle gelişen piyasalar, Türkiye gibi ülkeler nasıl etkilenir? Son dönemde sermaye çekmesi açısından işte Güney Afrika, Türkiye, işte Endonezya hiç de fena bir performans izlemedi. Yani son 4-5 yılda aslında yabancı sermayeci için son derece yatırım anlamında parlak ülkeydi Türkiye. Şimdi biraz bu gelişen ülkelerden para çıkışı olacağına dair de endişeler var. Küresel piyasalardaki bu zayıflamanın nereye kadar süreceğini öngörüyoruz?
Evet, biz aslında 2015'in en kötü yıl olarak geride kalacağı umuduyla 2016'ya başladık ancak yılbaşından bu yana küresel piyasalarda sizin de dediğiniz gibi sular bir türlü durulmadı. Bugün de gelişmekte olan ülke para birimlerinde çok sert kayıpların yaşandığını görüyoruz. Çin büyüme verisi sonrası bir miktar pozitif bir hava vardı ancak bugün dolar Türk lirasında eski rekor seviyelerimize yaklaştık. Diğer tüm gelişmekte olan ülke para birimlerinde de sert bir değer kaybı var. Şimdi baktığımızda MSCI gelişmekte olan ülke endeksine yılbaşından bu yana kayıpların %10'u aştığını görüyoruz. Bu endeks geçtiğimiz yılı %17'lik bir kayıpla kapatmıştı. Yani biz bu yılın daha ilk 3 haftasında geçtiğimiz yılki kaybın yarısından fazlasını elde etmiş durumdayız. Bu noktada Türkiye olarak kayıpların görece sınırlı kaldığı bir ülkeyiz bu bakımdan. MSCI Türkiye endeksindeki kayıplar %4,5 oranı ile diğer ülkelere göre birazcık daha ılımlı seyrediyor ancak genel tablo elbette ki tüm EM cephesi, yani tüm gelişmekte olan ülke piyasaları cephesi açısından olumsuz gidiyor şu an için. Biz yurt içi piyasalarda en son dün Merkez Bankası'ndan gelen faiz oranını takip etmiştik. Elbette ki Çin tüm ülkelerin, tüm küresel piyasaların odak noktası ancak yurt içi piyasalarda dün bizim...
Evet, gerçekten öyle. Şimdi Çin'le ilgili benim özellikle spesifik olarak size sormak istediğim bir şey var. Çünkü Çin dünyayı çok güzel bir şekilde aslında makroekonomik dengelerini yerinde tutabilmesi için birçok ülkeyi besledi. Son 20 yılına baktığımız zaman Çin'in olağanüstü bir büyüme performansı vardı. Dünya ekonomisi için, küresel ekonomi için yeri doldurulamayacak kadar büyük bir ekonomik güce ulaştı. Ama Çin'le ilgili bu beklenmedik bu zayıflama verileri özellikle Türkiye gibi ülkeler için biraz daha mı fazla tehdit sizce?
Kesinlikle dediğiniz gibi, çünkü birincisi biz gelişmekte olan ülke piyasaları arasında hep bir bulaşıcılık etkisinden bahsederiz. Şimdi ben Çin'i hep küresel tüketim canavarı olarak tanımlarım. Çünkü Çin ekonomisi dediğimiz ekonomi tamamen yatırım ve ihracatla büyüyen bir ekonomi. Bu zamana kadar küresel ekonomi tarafından çok iyi bir şekilde beslendiği için ihracat yapabilen Çin küresel ekonomiyi de geri olarak besliyordu. Ancak küresel cepheden gelen akım, küresel cepheden gelen talep ne zamanki duruldu, Çin ne zamanki ihracat yapamamaya başladı, o zaman bunun intikamı biraz acı oldu diyebilirim. Kendisini besleyemeyen ülkelere geri bir talep yansıtmıyor. Bu da bütün dünyayı, sadece bizi değil, Avrupa borsalarında ciddi kayıplar var. Bakın İngiltere'de, Almanya'da, ABD'de çok ciddi sert düşüşlerle açılışlar görüyoruz. Ama bu tabii ki gelişmekte olan ülkeleri bir nebze birazcık daha kötü etkiliyor. Şimdi Çin zayıflıyor ama şöyle sorular da alıyoruz. Peki petrol düşüyor, bu bizi olumlu etkilemeyecek mi? Evet, biz bir petrol ithalatçısı olarak bu durumdan cari açığımız açısından olumlu etkileniyoruz. Fakat Çin'deki daralmanın sürüyor olması, küresel ekonomideki zayıflamanın sürüyor olması ve petroldeki düşüşün devam ediyor olması ki petrol evet arz muslukları açıldığı için düşüyor ama en nihayetinde bir reel sektör endeksi petrol dediğimiz, emtia dediğimiz olgu, bu fiyatlardaki düşüş reel sektördeki talebin yetersizliğine de işaret ediyor. Dolayısıyla tüketemeyen bir dünya, beslenemeyen gelişmekte olan ülkeler demek olduğu için biz sıcak parayla, kısa vadeli akımlarla büyüyen bir ülkeyiz.
Anladım.
Dolayısıyla bu başta işte Güney Afrika, Endonezya, Rusya ki bugün rublede de çok ciddi sert kayıpları var, rekor seviyelere ulaştı düşüşler.
Vardı, evet.
Türkiye vesaire gibi ülkeleri çok derinden etkiliyor.
Zaten işte Başbakanın Londra'daki temaslarını izledik yakından. Şimdi Davos'ta da liderlerle görüşecek tabii. Ve ajandasının en önemli maddesi yatırımcıya gelin bakın Türkiye'de fena değil işler. Gelin yatırım yapın demesi kadar doğal bir şey hakikaten olamaz. Çünkü 2016'da paraya dokunmak zor. Herkes şimdi tuttu, ne yatırım yapıyor ne ticaret yapıyor. Evet tamam, cari açığa büyük bir katkısı var petrol fiyatlarının ama şimdi bütün dünya ülkelerinde böyle bir küresel kriz yaşanınca biz de ürünümüzü satacak, ihracatımızı geliştirecek bir pazar bulamayacağız. Böyle bir domino etkisi galiba.
Kesinlikle öyle. Aslında baktığınızda diğer gelişmekte olan ülkelerle şöyle kısaca bir kıyaslayalım. Hindistan ve Endonezya'yı bir miktar yan planda tutuyorum. Çünkü onlar gerçekten ciddi reformlarla biraz gardlarını aldılar ama biz diğer ülkelere oranla birazcık daha iyi durumdayız. Bir Brezilya'ya göre, bir Rusya'ya göre hakikaten özellikle de yabancı yatırımcının kısa vadede ya da orta vadede değerlendirebileceği iyi bir ülke konumundayız. Ancak özellikle de yaşanan bu jeopolitik riskler ve terör Da bir miktar bu konuda etkili olduğunu düşünüyorum. İstikrar çok sever yabancı yatırımcı.
Doğru.
Biz zaten seçimler sonrasında bu istikrarı tekrardan ele aldık. Ancak burada birazcık daha suların durulmasıyla birlikte daha net bir şekilde giriş sağlayabileceğimizi düşünüyorum.
Doğru.
Hala görece iyi konumdayız diyebilirim.
Ekin AKBAŞ, çok teşekkür ediyoruz. Tacirler Araştırma Yönetmeni, yayınımıza katıldığınız için ve bilgilerinizi ve analizlerinizi paylaştığınız için sağ olun. Çok teşekkürler.